Merhaba güzel insanlar, sevgili arkadaşlar. Pandemi döneminde tabii bir yıldır böyle içeride kapalıyız. Bir yere tatile de gidemiyoruz. Her şey yasak. Yaz da altmış, yaş da altmış beş olunca bizi dışarı çıkarmıyorlar işte. Bir yere gidemiyoruz. Ruhum sıkıldıkça alıyorum şu bozuk sazımız. Güzel saz çalmayı da bilmiyorum pek. Beste yazıyorum. Besteyi güzel yazıyorum. Beceriyorum yani. Baya bestelerim var. Ama nafile bir tane sanatçı arkadaşlarımız var o kadar. Bir tane sanatçı arkadaşımız bir tane yorumumuzu alıp kendi albümüne atmıyor ki. Yani gözlerimi yummadan, ölmeden dev sanatçıların dilinde, ağzından o yorumlarımı, emeklerimi dinleyeyim. Çilelerle çürüttüm, çürüttüler bu genç yaşımı diye bir beste yazdım işte. Ben bunları noter parasını veriyorum, notere atıyorum, tasdikliyorum. YouTube'da da var birkaç tane ama kimse yardımcı olmuyor. Biz sevdamızı Munzur'un akışından almışız. Biz sevdamızı çoban kızın o utangaç bakışından almışız. Biz sevdamızı ninelerimizin dokuduğu kilimin nakışından almışız. Biz sevdamızı Dersim dağlarında öten Pepug'un ötüşünden almışız. Çilelerle çürüttüler bu genç yaşımı. Çilelerle çürüttüler bu genç yaşımı. Bak ne hale koydular garip başımı. Zehir ettiler ekmeğimi aşımı.
Toprağa gömdüler hayalim düşümü. Zehir ettiler ekmeğimi aşımı. Toprağa gömdüler hayalim düşümü. Toprağa gömdüler hayalim düşümü. Saçıma aklar düşmüş, ömrüm çürüyor. Saçıma aklar düşmüş, ömrüm çürüyor. Nereye kaçsam ecel beni buluyor. Felek karşıma dikilmiş duruyor. Canımı almak için bahaneler arıyor. Felek karşıma dikilmiş duruyor. Canımı almak için bahaneler arıyor. Canımı almak için bahaneler arıyor.
Kıvırcık Hüseyin'dir, oydular gözümü. Kıvırcık Hüseyin'dir, oydular gözümü. Kışa çevirdiler baharım yazımı. Bana düşman ettiler yavrularımı. Hep ahuvah ettim, dövdüm dizimi. Bana düşman ettiler iki kozumu. Hep ahuvah ettim, dövdüm dizimi. Hep ahuvah ettim, dövdüm dizimi. Bu da böyle bir eserim, böyle bir bestem. Tekrar sanatçı arkadaşlara saygılarımı sunuyorum. Saygılarımla selam diyorum. Hüseyin Güneş. Değerli sanatçı Hüseyin Güneş. Değerli dostum, gençlik arkadaşım Nurettin Güleç. Değerli sanatçı Mehmet Özcan. Değerli sanatçı Abidin Biter, Yılmaz Çelik, Mehmet Ekici, Ali Özel. Bunlar benim hemşerilerim. Bunu, ben size bu bestelerimi hediye ediyorum. Ben ölmeden bunları pi- piyasaya çıkarın. Ben ölünce bunlar anonim diye kullanan olmasın. Ben bunlara noter parası vermişim. Ben bunlara emek vermişim. Beste yazmak emektir. Çalıp söylemek emektir. Noter parası emektir. YouTube'a atmak emektir. Bunlar hepsi emektir. Herkese saygı sunuyorum. Sevgiler, saygılarımla. Bana yardımcı olun. Şu bestelerim ortada gitmesin. Sözünü değiştirmeyin. Müziğini değiştirmeyin.
Size helal hoş olsun. Kendinize de mal etmeyin. Zaten noter tasdiklidir. Elimde noter tasdikleri var. E, hepsinin son kıtasında benim kendi adım var. Kıvırcık Hüseyin var. Saygılar, sevgiler.